Kıymetli dostlar, bu videoda tarihte başarılı olmuş insanların 3 temel özelliğini konuşalım istiyorum ve hemen başlayalım. Birincisi şu: enerjilerini doğru yere aktarıyor olmaları. Bu ne demek? Şu demek: tutkularını keşfetmiş olmaları. Peki tutku nedir? Tutku, uğruna enerjinizi aktarmaktan keyif aldığınız konuları bulmuş olmak. İşte bu onların ilk temel özelliği. Tutkularını keşfetmiş olmak dediğimiz konuyu en güzel anlatan cümlelerden biri Freud'a aittir. Diyor ki, benim gibi adamların bir efendiye ihtiyaçları vardır. O efendi bizi kamçılayacak, kamçılayacak, kamçılayacak ve biz o uğurda yaşayacağız, yaşamaya devam edeceğiz, çalışmaya devam edeceğiz. Ben efendimi buldum. Onun adı psikoloji diyor. Freud'un efendi dediği şey hiç şüphesiz tutkular ve benim tutkum psikoloji diyor. Bu öyle bir tutku ki Freud'da onu kamçılıyor, onu harekete geçiriyor, onu dürtüyor ve Freud da o uğurda çalışmaya devam ediyor. Sanki bir kölelik gibi ama gönüllü kölelik. Bundan gayet memnun. Psikolojinin, o tutkunun onu dürtmesinden, onu çalıştırmasından, harekete geçirmesinden çok memnun. Ve günlerini psikoloji uğruna harcamaktan çok memnun Freud. Enerjisini oraya aktarmaktan çok memnun ve de ömrünü psikolojiye adamış olmaktan çok memnun. Tam bir gönüllü kölelik ama %100 memnun olunan bir kölelik. İşte tutkuları keşfetmek böyle bir şey ve tutkuları uğruna yaşanan hayatlar böyle bir şey. Mark Twain'in çok güzel bir sözü vardır. Der ki, hayatta iki önemli gün vardır. Biri doğduğunuz gündür, biri de neden doğduğunuzu anladığınız gün. Neden doğduğunu anlayanlardan biri hiç şüphesiz ünlü matematikçi Ali Nesin. Bir röportajında izlemiştim. Şuna benzer şeyler söylemişti. Edebiyattan Nobel alacağımı bilseydim ben yine edebiyatçı olmaz, matematikçi olurdum. Matematiğin güzelliğini keşfettiğimde 14 yaşındaydım. Ve ben o gün matematik için bir hayat yaşamaya karar verdim. Ve ancak matematik uğruna yaşanan hayatla mutlu olacağımı anladım. Matematik olmasaydı çok mutsuz olurdum.
Babam fiziğe geçmem için çok uğraştı ama nafile, boşu boşuna uğraştı. Ben matematik okuyacaktım, matematikçi olacaktım. Bundan adım kadar emindim ve bu tutkumu keşfettiğimde 14 yaşındaydım diyor. Matematik için doğduğumu anladığımda 14 yaşındaydım diyor. Ve tutkusu uğruna bir hayat yaşıyor. Ünlü matematikçi Ali Nesin. Buna benzer bir örnek Nikola Tesla'nın hayatında görmüştüm. Nikola Tesla da 14-15 yaşlarında buna benzer bir şey yaşıyor. Tabii tutkularını keşfetmiş o yaşlarda. Ama babası farklı meslekler yapmasını istiyor Nikola Tesla'dan. Farklı mesleklere yönlendiriyor babası. Sadece yönlendirmek değil, anladığım kadarıyla da zorluyor biraz. Ve o dönem Nikola Tesla hastalanıyor. Günlerce yataktan çıkmıyor. Doktorlar geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Kimse çare bulamıyor. En son babası Tesla'ya diyor ki, oğlum baban olarak elim kolum bağlı. Hiçbir şey yapamıyorum senin için. Lütfen bir şey söyle bana. Senin için ne yapabilirim? Nikola Tesla da diyor ki, babacığım tutkularım uğruna bir hayat yaşamama izin verirsen belki iyileşebilirim. Beni senin istediğin mesleklere zorlamazsan, beni o konuda serbest bırakırsan belki iyileşebilirim diyor. Babası da tabii ki diyor. Okey ve Nikola Tesla <laughs> hemen iyileşiyor. Hemen ayağa kalkıyor ve de tutkuları uğruna bir hayat yaşıyor. İyi ki bu dünyadan bir Nikola Tesla geçmiş dedirtiyor bugün bize, öyle değil mi? İyi ki var oldun Tesla. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hepimiz matematikçi Ali Nesin gibi veya Nikola Tesla gibi şanslı olmayabiliriz ve o 14-15 yaşlarımızda tutkularımızı keşfedememiş olabiliriz. Peki ne yapacağız? Yapacağımız şey çok net. Yolculuğa devam edeceğiz. Yol almaya devam edeceğiz. Yürümeye devam edeceğiz. Okumaya, araştırmaya, işte zihnimizi, ufkumuzu açan insanlarla sohbet etmeye, izlemeye devam edeceğiz. Bu arada sevdiğimiz şeyleri yapmayı da sürdüreceğiz. Size bir şey söyleyeyim mi? O yolculuk devam ederken tutkularınızla karşılaşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Onlarla buluşma anları olacak. Hiç merak etmeyin. Freud da o şekilde karşılaştı tutkusuyla, tutkularıyla. Hayatının bir döneminde ne yaptığından emin olmadan sürdürmüş yolculuğunu. Ama yolculuğu sürdürmüş, çalışmaya, okumaya hep devam etmiş. Ama emin değil o yolculuktan. Bir şeyler eksik. Enerjisi arada sırada düşüyor. Bir emin olmama hali var. Ama yolculuk devam etmiş. Ve bir yerde psikolojiyle karşılaştığında işte tamam demiş. Benim tutkum psikoloji ve ben ömrümü ona adayacağım. Ve de enerjisi 2'ye, 3'e, 5'e, 100'e, 1000'e katlanmış ve yolculuk artık o tutku uğruna devam etmiş. Merak etmeyin, tutkularınızla karşılaşacaksınız. Ama siz o yolculuğa devam edin. O yürüyüşü sürdürün. Çok önemli. Evet, tarihte başarılı olmuş insanların bahsedeceğim ilk özelliği buydu. Enerjilerini doğru yere aktarıyor olmaları, tutkularını bulmuş olmaları. Yani başarı merdivenini tırmanıyorlar. Bir yazarın dediği gibi başarı merdivenini tırmanıyorlar ama o merdivende doğru bir duvara yaslı. Yani keyif aldıkları konulara aktarıyorlar enerjilerini. Geçelim ikinci özelliklerine. İkinci özellikleri de şu. Akışı yaşıyor olmaları. Akış, İngilizcesiyle flow, inanılmaz bir kavramdır. Konuşacağız. Çok mükemmel bir kavram. Akış ne demek? Akış şu. Bir konunun üstündesiniz. Tutkunuz olan bir konu üstünde çalışıyorsunuz. İşte o esnada bedensel, fiziksel, psikolojik, duygusal, beyinsel, zihinsel tüm her şeyinizle bütüncül olarak o konu üzerine odaklanma hali. İşte buna akış deniyor. Tam konsantrasyon, bütüncül konsantrasyon. Yani her şeyiniz, tüm dünyanız o an o konu oluyor. Siz bir koşucusunuz ve koşmak sizin tutkunuz. Koşarken tüm dünyanız koşmak oluyor. Tam konsantrasyon, bütüncül konsantrasyon, akış. Tarihte başarılı olmuş insanlar tutkuları üstünde çalışırken o akışı yaşıyorlar. Tüm dünyaları o çalıştıkları konu oluyor, yaptıkları o şey oluyor. Bununla ilgili en güzel örneklerden biri Stefan Zweig'dan vereceğim. Stefan Zweig'ın biyografisinde okumuştum, otobiyografisinde okumuştum. Bir anısından bahsediyor. Diyor ki bir gün Rodin'i ziyaret ettim. Ünlü Fransız heykeltıraş Rodin'i ziyaret ettim. Tabii diyor biraz sohbet ettik. Benim için çok heyecanlı bir gündü. Sevdiğim insanlardan birinin yanında olmak, evinde olmak bana çok büyük keyif vermişti diyor. Sohbet ettik falan. Sonra Rodin beni diyor şeye götürdü, atölyesine götürdü ve atölyeyi gezdirecek. Ve benim için inanılmaz heyecanlı bir şey. O eserleri göreceğim, işte o heykelleri göreceğim falan. Aşırı diyor heyecanlandım. Ve diyor atölyesine gittik.
Atölyesine bir girdik diyor, tabii büyülendim. Yani işte bacak, kol, böyle yarım kalan, hala tamamlanmayı bekleyen parçalar var, bitmiş heykeller var falan. Büyülendim diyor atölyede. Bir ara diyor Rodin'in gözüne bir heykeli ilişti. Yaptığı bir eseri ilişti. Galiba diyor o eserde tamamladığı bir eserdi galiba ve bir eksik gördü galiba. Benden diyor izin istedi. İzin verirsen bir 2-3 dakika şu eserimde bir düzeltmem gereken bir şey var dedi diyor. Hırkasını çıkardı, önlüğünü giydi. İşte önlüğünü ilikledi gitti diyor o eserinin yanına. Ve diyor benim için de inanılmaz bir an. Rodin'in heykelinin başındayken seyretmek benim için efsanevi anlardan biriydi diyor Stefhan Zweig. Ve Rodin heykeli üzerinde çalışmaya başladı. 2 dakika, 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika, yarım saat derken baktım diyor baya baya çalışıyor. Beni unuttu. Biri vardı, bir misafir vardı, onu gezdirmeye gelmişti atölyesini, unuttu. Bayağı eserin üzerinde çalışıyor. Neyse birkaç saat geçti. Sonra diyor eserini tamamladı herhalde, böyle memnun oldu artık. Sonra diyor önlüğünü çıkardı, atölyeden çıktı gitmeye başladı diyor. Resmen beni unutmuştu. Eserine kendini verdiğinde o tam konsantrasyonu yaşamış, akışı yaşamış, tüm dünyası o an eseri olmuş ve geride kalan her şeyi unutmuştu. Beni de unutmuştu diyor. Ve arkasından seslendim. Seslendiğimde benim orada olduğumu hatırladı ve çok özür dileyerek geri geldi diyor. Ama ben o gün çok büyük bir ders aldım. İşte akışı yaşayan insanların o tam konsantrasyon halini gördüm. Ve bu benim için büyüleyici bir ders oldu diyor. Tabii bunu söyleyen adam Stefhan Zweig. O da yazarken akışı yaşıyor. O harika kitapları muhtemelen akışla çıkmış kitaplar. O da kağıdını üstüne eğildiğinde, eline kalemini aldığında muhakkak tam konsantrasyonu ve akışı yaşıyordu ki bugün okuduğumuz her eseri birbirinden şahane. Her eseri birbirinden güzel. Stefhan Zweig da akışı yaşayanlardan biri. Üçüncü maddeye geçmeden şunu söylemek isterim. Ha bu arada şeyi de söyleyeyim. Şu an aklıma geldi. Akışı en iyi yaşayanlardan biri de hiç şüphesiz kim biliyor musunuz? Rahmetli Mehmet Ali Birand. O da akışı yaşardı. Haberi sunmaz, haber olurdu. Haberi yaşardı tüm hücreleriyle. Hissettirirdi bize bunu. O da akışı yaşayan duayen bir gazeteciydi.
Üçüncü maddeye geçmeden bir kitap önerim olacak size. Profesör Mihail Hoca'nın Akış kitabı. Soyadını söyleyemiyorum, biraz telaffuzu zor. Telaffuzum zaten çok iyi değil. Profesör Mihail Hoca, kitabın adı Mutluluk Bilimi Akış. Süper ötesi, şahane bir kitap. Hiç tereddüt etmeyin, hemen sipariş edin, yalayın yutun kitabı. O kadar şahane ki, o kadar enfes bir kitap ki. Ben o kadar çok şey öğrendim ki o kitaptan. Başucu kitaplarımdan bir tanesi. Mutluluk Bilimi Akış. Mutlaka okuyun derim. Çok keyif alacağınız, çok şey öğreneceğiniz şahane bir kitap. Geçelim üçüncü özelliklerine. Tarihte başarılı olmuş insanların üçüncü özelliği de şudur. Sonuç odaklı değildirler. Süreç odaklıdırlar. Yani sonucu düşünmez, önemsemez, sallamazlar. Onlar sürece bakarlar. Ne yaptıklarına bakarlar. Akışlarına odaklanırlar. Konsantrasyonlarına odaklanırlar. Eylemlerine odaklanırlar. Sonuçlarıyla zerrece ilgilenmezler o yaptıklarının. Sonuç onlar için önemli değildir. Onlar hep süreci devam ettirirler. Bununla ilgili kendimden bir örnek vereceğim size ve sizi 2004 yılına götüreceğim. 17 yıl öncesine ve yine bir Haziran ayına. Üniversite sınavlarına girdiğim yıl ve ay. Çok çalışmıştım üniversite sınavlarına ve çok yüksek beklentim vardı. 2004'ün Haziran'ında kaçıydı hatırlamıyorum. Sınava girdim. Saat 9.30 ve sınav 3 saat sürecek. 12.30'da da bitecek. Toplam 135 sorudan sorumluyum. 3 ana ders var. Türkçe, sosyal bilgiler ve matematik. Saat 9.30 zil çaldı ve sınav başladı. Benim bir kuralım var. Diyorum ki bir soru üzerine çalıştığımda, çözmeye çalıştığımda eğer çözememişsem o soruya zaman harcamayacağım daha fazla, diğer soruya geçeceğim. Bu şekilde 135 soruyu bitireceğim. Kalan süremde o üstüne çalıştığım ama çözemediğim sorulara tekrar bakacağım. Böyle bir kendimce sistemim var. Sınav başladı ve ben Türkçenin birinci sorusuyla başladım. Diyorum ya 3 başlık var. Türkçe, sosyal, matematik ve toplam 45, 45, 45, 135 sorudan sorumluyum. Bana göre o sene sorular <laughs> çok zordu. Bilmiyorum neden. Bana mı öyle geldi? Gerçekten zor muydu bilmiyorum. Kimseyle de teyit etmedim bunu aslında sonradan. 2004 senesinde sınava <laughs> giren varsa yorumlara yazabilir. Zor muydu, kolay mıydı diye. Bana göre inanılmaz şekilde zordu.
Neyse, birinci bir soru çözüyorum. İkinci soruya geçiyorum. Zorlanıyorum. Boş bırakıyorum. 3'e geçiyorum. Boş bırakıyorum. 4'e geçiyorum. Boş bırakıyorum. 5'e geçiyorum. 5'i bir çözüyorum. 6'yı bir çözüyorum. 7, 8, 9, 10 boş. Tabii böyle çok boş soru bırakmaya başlayınca tabii insanın kısmen kısmen morali bozuluyor ama yine de devam ediyorsunuz. Yolculuk devam edecek, süreç devam edecek. Bu şekilde 135 soruyu da okudum. Çözebildiğimi çözdüm, çözemediğimi bıraktım. Başımı sınav kitapçığından kaldırdım. O ana kadar hiç kaldırmamıştım, kaldırdım. Saate baktım. Saat şunu gösteriyordu. 12'ye çeyrek var. Yani benim 2 saat 15 dakikam geçmiş. Ve böyle hiç başımı kaldırmadan o 135 sorunun da tamamını okumuşum. Son 45 dakika. Tabii ben biraz daha fazla zaman var zannediyorum. Böyle 1,5 saat falan kaldı zannediyorum. Yarısını kullandım zannediyorum zamanın. Ama son 45 dakika. İşte o an ne yaşadığımı size anlatamam. Daha doğrusu anlatırım. <laughs> Anlatacağım zaten. Mahvoldum. Öyle bir bitti ki moralim. Öyle bir yerle bir oldu ki. Çünkü 135 soru var. Ve ben yarıya yakınını çözdüm. Yani 60-70 soruyu çözebildim. Diğer 60 soru falan boş. Ha, okunmuş, çözülmeye çalışılmış ama çözülememiş. 60 soru falan boş. Yarıya yakını boş. Ve 45 dakika var ve o yarıya yakın boş bıraktığım sorular da bana göre zor. Çözememişim zaten. Okumuşum, çözememişim yani. Çözsem çözerdim. Bir moralim bozuldu. Bir canım sıkıldı. O an o duygu nasıl bir şeydi biliyor musunuz? Sanki böyle bir çukur, uçurum, böyle inanılmaz şekilde hızlıca uçuruma düşüyorum. Öyle bir can sıkıntısı. Ve o an dedim ki hemen sonuç odaklı bir insana dönüştüm o an. Dikkatinizi çekelim. Kavramlarımızı da araya serpiştireceğim. Sonuç odaklı bir insana dönüştüm ve o an ne dedim biliyor musunuz? Kapat kitapçığı ve çık git. Olmadı dedim. Olmadı bak, kaybettin. Erken kabullendim yenilgiyi. 45 dakika öncesinden kabullendim. Dedim ki kaybettim. Bir yılda hazırlanmıştım. İnek gibi de çalışmıştım. Acayip çok çalışmıştım. Dedim ki o çalışmaların da boşa gitti. Nasip değilmiş dedim yani, yapacağın hiçbir şey yok. Kapat şu kitapçığı ve ver git. Bitti artık yani. Boşa uğraşma. Kalan 45 dakika, çözemediğin 60 soru, zaten zor sorular. İmkansız. Sonuç odaklı biri oldum o an. Saniyeler içerisinde.
Ciddi ciddi kapatıp çıkacaktım yani. Sonra dedim ki kendi kendime, ya Ömer çıksan ne olacak? Çıktın diyelim, ne olacak? Kime ne diyeceksin? Seni mi arayacak insanlar? Gel bir daha çöz. Ya son 45 dakika çıkmışsın da moralin bozulmuş da kim tınlayacak seni? Kim umursayacak? Annene ne diyeceksin? Babana ne diyeceksin? Ha tamam, bahaneler uydurursun, bir şeyler uydurursun da ya olan sana olacak yani. Çıkman da sana hiçbir kar getirmeyecek. Otur, şu 45 dakikayı değerlendir. Şu 60 soruya bir kez daha adam akıllı bak. Sevgili dostlar, sonuç odaklılıktan hemen tekrar süreç odaklılığa geçtim. Ve bunlar, ben size uzun uzun anlatıyorum ama bir dakika içinde oldu. Bu dediklerimin hepsi böyle zihnimden bir dakika içerisinde geçiyor. En son dedim ki otur, şu kalan sorularına adam akıllı bir kez daha bak. Sonucu da ne oluyorsa olsun. Lanet olsun dedim. Yani olmuyorsa da olmasın. Kazanamıyorsam da kazanamayayım. Ama son 45 dakikanı adam akıllı değerlendir. Sonuç odaklılıktan hemen süreç odaklılığa geçtim. Hiç unutmam, ayağa kalktım. Böyle üstümü başımı toparladım, böyle bir şey olayım diye oturdum. Totem yaptım ve de matematik 45'ten 1'e kadar geleceğim. Sosyal 45'ten 1'e kadar geleceğim. Türkçe 45'ten 1'e kadar geleceğim. Ve sadece bu okuduğum ama çözemediğim o 60-65 soruya bakacağım. Ayağa kalktım, kendimi toparladım, oturdum, kitapçığı kapattım ve matematik 45. sorudan başladım. Son 44 dakika. Çünkü bir dakikayı da bu düşüncelerle zaten bitirmiştim. Son 44 dakikaya girdim ve de o 44 dakikada bir dakika gibi geçti. Zil çaldı, sınav bitti ve ben o 60 soruyun 60'ını da okudum tabii. Yani Türkçenin o son çözemediğim sorusuna geldiğimde de onu da çözüp bitirdiğimde süre dolmuştu zaten ama o 60 soruya da bakmıştım. Çözebildiğimi çözmüştüm yani. Peki sınav sonucu ne oldu? Sınav sonucu şu oldu. 135 sorudan böyle 115-120 civarını çözmüştüm. Bir 15-20 totalde boş kalmıştı. Ve bu 115-120 sorudan 100 küsür netim vardı. Ve 100 küsür netle de istediğim üniversiteyi, istediğim bölümü kazanmıştım. Ve ben o gün çok önemli bir ders aldım. Süreç odaklı olmak. Bu benim için inanılmaz bir anıya dönüştü ve inanılmaz bir derse. Evet, başarılı insanların en önemli üçüncü özelliği budur. Sonuç odaklı değil, süreç odaklıdırlar. Ne yapmaları gerekiyorsa onu yaparlar. Sonuçlarla ilgilenmezler. Onlar yapacakları şeye odaklanırlar. Şairin dediği gibi tohum at, tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Bu insanlar tohum saçmakla, tohum atmakla görevli olduklarını biliyorlar.
Onların bitip bitmeyeceğini, büyüyüp büyümeyeceğini umursamıyorlar. Üstlerine düşeni yapıyorlar. Evet, bu da onların üçüncü özelliğiydi. Tutkularını keşfetmek, enerjini doğru yere aktarmak, tutkularını aktarmak, akışı yaşamak ve sonuç odaklı değil, süreç odaklı olmak. Tarihte başarılı olmuş insanların 3 temel özelliğiydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.